Bence yabancı VAR gelmesi ilk kırılma noktasıydı Türk futbolunda. Yabancı VAR geldikten sonra dikkat ederseniz e, ivmenin artık e, bize doğru dön, döndüğünü görüyoruz. Yani e, ilk bizim yapmamız gereken futbola adaleti getirmekti. E, bunun için çok çabaladık. E, yani Eylül'den beri çabaladık. Sonra diğer kulüplerimiz de aynı şekilde e, bize destek verdiler. Türkiye'deki sorunları onlar da gördü. Yani bir tek biz konuşmadık. Birçok takım konuştu. Ve sonunda da Türk, Türkiye'de bir şeyler değişiyor artık. Bunu görüyoruz. Yani artık eskisi gibi şu maça şu hakemi atayım, bu maça bu hakemi atayım devri bitti. Bu hafta içerisinde ya da belki hafta sonuna doğru yine bir açıklamalarım olacak ama genelini soruyorsanız gerçekten güzel şeyler oluyor. Ben adaletin Türkiye'de futbolda her geçen gün daha fazla tecelli ettiğini görüyorum. Derbi maçında da aynı şekilde. O yüzden hani bu değişenler, değişkenlikler eskiden aa pardon işte hangi ruh halindeydim bilmiyordum, ben nasıl verdim bu penaltıyı kendimde değildimden artık daha güzel günlere geldik. O yüzden o açıdan da umutluyuz. Camia olarak heyecanlıyız. Üç kulvarda devam ediyoruz. Kadromuza inanıyoruz. Ama hani ne diyeyimse hiçbir takımı da küçümsemiyoruz. Bütün rakiplerimiz, Avrupa'daki rakiplerimiz de güçlü. Türkiye'deki rakiplerimiz de güçlü. Sonuna kadar aynı şekilde devam edeceğiz.